Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda dört mevsimde bazı sağlık tavsiyelerinde bulunacağız sizlere. Kış ayında, özellikle kış mevsiminde, bu mevsimde fazla sıcak banyoda hamam yapmayınız, yapmaktan kaçınınız. Fazla tuzlu ve acı şeyleri yemek de iyi değildir. Bu mevsimde yemekten önce biraz hareket yapmak lazımdır. Fakat yemek iyidir. Soğuk yemeklerden sakınmalısınız. İlkbahar mevsimi. Bu mevsimde vücutta kan çoğalır. Kan artarsa kan vermek lazım. Eğer kan fazlalığı yoksa kusmak da aslında iyi bir tedbirdir. Bu mevsimde cüzi pamuklu elbise giymek en uygun olanıdır. Yani mevsimin hava şartlarına göre giyinmeye dikkat etmek gerekiyor. Yaz mevsimi. Bu mevsimde hararet verici şeylerden sakınmak gerekir. Az cinsi münasebette bulunmaya dikkat etmeli, kuvvetli, ishal ettirici şeyleri kullanmaktan sakınmalıyız. Sonbahar mevsimi. Bu mevsim soğuk ve kurudur. Bu mevsimde kabızlık veren gıdalardan, çok cinsi münasebetten, öğlenin sıcağından ve sabahın soğuğundan insan kendini korunmaya gayret göstermelidir. Bu mevsimde tuzlu şeyleri yemek faydalıdır. Yazın sıcağının zararlarından korunmak için teskin edici meşrubat içmekten başka kafuri, gül suyunu koklamalı, yüzü, elleri ve ayakları soğuk su ile yıkamaya gayret etmeliyiz. Aynı şekilde marul salatası ile salatalığın içini, yani çekirdekli kısmını yemek, gül ile limon şerbetinin karışımını ve nilüfer şerbetini içmek iyi değildir. Koruk murabbası reçeli de iyidir bu mevsimde. Evet sevgili canlar, mevsimlere göre insanın aslında kainat nasıl bir e, kitap ise o kitabı insanın kendi bedenini ve ruhunu da şifalaması adına doğru okuması gerekiyor. Mesela ilkbahara baktığınız zaman her şey yeniden canlanır, her şey yeniden çiçek açar, tohumlar yeşermeye ve filizlenmeye başlar. Sonbahara baktığınız zaman her şey yapraklarını döker.
Yani her şey inzivaya çekilir. İnsan da böyledir. Organlarını ve bedenini mevsimlere göre detokslamalı ve mevsimlere göre e, kendi tükettiğine, yediklerine, içtiklerine bakmalıdır ki sağlık, afiyet ve zindeliğini koruyabilsin. Değerli canlar, dört mevsimde bazı sağlık tavsiyelerinde bulunduğumuz videomuzun da sonuna geldik. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda görüşene dek hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz ihtiyacı olan insanlara ulaşması adına paylaşarak katkıda bulunur, destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.